Şimdi kalıba göre desenimizi ayarladık, çizdik. Önce ebatını ayarladın, sonra çiziyorsun. Geldik iki yaş kalıbı, sekiz yaş kalıbı. Bunu çıktı alacağız. Şimdi mikserimize geldik. Bir sürü mavi var. Önce şunları bir birleştirelim. Birleştirdik. Sonra beyazımız var. İki tane. O beyazları da birleştirdik. Sonra geldik. Şu pembe çok açık pembe. Şeyle aynı. Hemen çocuk rengi gibi yapalım. Bence fuşya yapalım. Güzel oldu bence. Fuşya olsun. Sonra tıkladım. Transform'a geldim. W harfi N, H harfi boy. on üç buçuğa yirmi sekiz santim. Geldim. Hemen on üç buçuk çarpı yirmi sekiz santim yazdım. Bilgimi girdim buraya. Atıyorum n'den küçük olduğunu düşünürseniz deforme olmayacak şekilde n'den böyle biraz büyütebilirsiniz. Boydan küçük olduğunu düşünürseniz boydan da biraz büyütebilirsiniz. Ama genelde Shift'i kullanarak büyütme yapalım. Ama çok az bir şey. Boy tamam ama en biraz küçük kalıyor. N'den böyle yapabiliriz. Şimdi geldik fon. Beyaz. Ondan sonracıma şu gri ve fuşya ve siyah. Sonra şunları siliyorum. Şimdi kenar kontürlerini hepsini seçtim. X'e bastım. Şu dolgu rengi, şu da kontür. Kontürleri iptal ettim. Stroke'a geldim. sıfır beş dedim. Kontür rengi siyah mı oldu? Siyah. Bazen bu pembe olur, yeşil olur. Onu siyah yaparız. Şimdi desenimizi hemen kaydedelim. Kaydettik. Desenimizi Kontrol E veya File, Export, Export As, J P E'yi seçiyoruz. Sayfayı resim yap diyoruz. R G B ve yüz, yüz elli D P I. OK dedik. Her zaman resmini de kaydediyoruz. Ondan sonra geldik yine Kontrol E ya da yine File, Export, Export As. JPEG yerine P S D sayfayı şey yap, kaydet. Kaydederken burası beş yüz sekiz, flatten image, anti-aliasing none diyoruz. O zaten bir kez ayarladım mı her zaman öyle çıkar. Şimdi Photoshop'umuzu da açalım.
Keşke bunu baştan açsaydım der gibisiniz. Çıktı. Şimdi geldik. Photoshop'umuz burada. Hmm, Tamamdır. Şimdi Layer'a geldim. Ha, biz ne yapıyorduk? Neyse. Şöyle desenimizi seçiyoruz. Kontrol J dedim. Hemen kopyasını buraya oluşturdu. Tamam mı? Bak burada. Kontrole bastım. Seçtim. Geldim buraya. İ'ye bastım. Allah Allah. Bir şey tuşu niye almıyor ya? Burası artık kalıpların olsun. Desenimiz de burada. W'ye bastım. Magic aracını aldım. Geldim. Delete dedim. Şuna. Tamam. Desenimiz ayrı. Kalıplarımız ayrı. Şimdi desenimizi seçmeden önce kanalımıza geldik. Kontrole basıyoruz. Şunlardan birkaç tane bolcana açıyoruz. Açtık. Sırayla gidelim. Önce yine Magic aracını aldım. Küçük kalıbıma tıkladım. Şuradan renkler seçilmedi. Geldim buraya. Delete dedim. Kalıp dedim. Geldim. Büyük kalıbımı da tıkladım. Delete dedim. Magic aracını aldım W ile. Şunu işaretliyorum. Bunun içini doldurayım. Doldurmasam da olur. Bu büyük kalıp ya, arkaya atıyorum. Şimdi ona da kalıp diyeyim. Şimdi büyük kalıbımızı Fuşya yaptık. Küçük kalıbımızda açık pembe yapalım. Şimdi kalıp olayını hazırladık. Burayla işimiz bitti. Şimdi geldik. W'ye bastım, Magic aracımız. Şu neydi? İşaretli olursa şu beyazı sadece seçer. Buradaki beyazları seçmez. Shift'e basıp tek tek de seçebiliriz. Kontrol D seçisiz hale getirdim. Şunu işaretini kaldırıyorum. Bütün beyazlar seçilsin. Seçiliyor. Şimdi beyazımı seçtim. Tamam mı? Buna beyaz dedim. Geldim, sıra sıra yapıyorum. Buna da açık mavi diyelim. Açık mavi dedim. Buna da fuşya diyorum. Fuşya. Buna da siyah diyorum. Tamam. Şimdi renklendirmeye geçiyorum. Beyaz. Geldim, çift tıkladım. O beyaz verdim. Açık mavi. Geldim. Açık maviyi verdim. Diyorum ki ben açık maviyi orijinal gibi yapmak istiyorum. Şuraya geliyorum. Bak şurada ton aracı var. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Şuradaki kodu kopyalıyorum. Kontrol C birkaç kez yaptım. Açık maviyi çift tıklıyorum. Renge geliyorum. Buraya o kodu kopyalıyorum. Oradaki maviyle aynı mavi yaptı. Dediğim gibi bu kanal ayrımlarında şey, renkler önemli değil. Ama böyle yapmanız gerekirse de öyle yapabilirsiniz. Fuşya'yı geldim. Fuşya'yı da yaptım. Tamam mı? Beyaz, mavi, fuşya, siyah. En başta yapmamız gereken fondu. Onu unuttuk ama sonradan da yapabiliriz. Layer'a geldim. Fonu nasıl yapıyorduk? Deseni kontrole basıyoruz. Şuradaki resme tıklıyoruz. Hepsini seçiyor. Geliyorum. Buraya da delete dedim. Buna da fon yazdım. Fon rengimizi de geldim. Mor yapıyorum ben. Neden mor yapıyorum göreceksiniz. En alta attım. Tamam mı? Şimdi siyah, siyah, bu iki tane boş kanal artık çöp kutusuna attım. Sildim. Fon, beyaz, mavi, fuşya, siyah. Fonumuzun her zaman ne yapıyorduk? Yedeğini arkada tutuyorduk.
Sonra geliyorduk. Ne yapıyorduk? Siyah rengimizi seçiyoruz. Fonda ne olmayacaktı? Ee, pardon, siyah rengi seçmeden önce önce fonumuzu daraltıyoruz. Bak şurada kaymalar var. Tamam mı? Kaymalardan dolayı açıklıklar var. Görüyor musunuz? Her neyse. Select, Modify, iki piksel daralttım. Gördünüz mü? Ctrl Shift I dedim. Seçimin tersini yap dedim. X'e bastım. Beyazla dolduracağım. Beyaz. iki piksel daralttım ya. Bak oradaki açıklıklar arttı. Şimdi bunu şey yapmam lazım. Onları doldurmam lazım. Onları da böyle seçip dolduruyorum. Veya hızlıca hepsini yapmak için ne yapabilirim? Burada W'ye bastım. Magic aracı. Magic aracının sadece e, belli yerini seç diyorum. Şunu işaretsiz yaparsam bütün beyazları seçiyor ya. Bak burayı da seçti. Ctrl D dedim. Orayı seçmesin. Sadece etrafındaki beyazı seçti. Ben etrafındaki beyazı değil içini seçmek istiyorum. Ctrl Shift I. Tamam mı? İçini seçti. Sonra geldim delete dersem onları bak bir çırpıda şey yaptım. Gördünüz mü? Ctrl Z, Ctrl Shift Z. Doldurabildim. Şimdi biz daraltmış mıydık bunu? Evet, daraltmışım. Şimdi fonda ne olmayacaktı? Sim varsa ve siyah varsa siyahı seçtim. Fona geldim. Fonda seçili siyahı seçtim. X'e bastım. Deletledim. Siyahı
Sonra siyahı shift'le mi seçtin?
siyahı rezerv ettim. Bak siyahı geldim seçili hale getirdim. Tamam mı? Sonra fona geliyorum. Delete diyorum. Sildim yani. Sim varsa yine geliyorum. Atıyorum bu sim diyelim. Seçtim simi. Fona geliyorum. Delete diyorum. Tamam mı?
Kontrolle mi seçiyorsun?
Tabii ki kontrolle seçiyorum. Bak seçimi seçili hale getir. Kontrolle seçili hale getiriyorsun.
Sonra fona geliyorsun, delete diyorsun.
Fona geliyorsun. Delete diyorsun.
Tamamdır.
Bak. Mesela şu an fondayım ama kontrole geldim. Siyahı böyle seçebiliyorum.
Siyaha gelin. Siyahı seçin. Sonra fonu gel böyle seç. Delete de rezerve et. Yani kes, rezerve et demek. Şimdi fonumuzu mor yapmıştık ya. Teyit ediyorum. En üste alıyorum. Diğer renklerin hepsinin altında fon var. Üstlerini kapadı çünkü. Siyahlar bak altında fon olmayacak. Doğru. Fonumuz şu an doğru. Geldim tekrar en alta attım. İsterseniz fonunuzu tekrar beyaza çevirebilirsiniz. Ben mesela şey yapıyorum. Çeviriyorum da çevirmiyorum da. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Böyle bir kaydediyoruz. Aksları koyacağız. Sonra burada R G B'ye artık gerek kalmadı. Onları sildim. Tamam mı? Sadece kanallarımız kaldı burada. Ctrl Shift S dedim. Farklı kaydet diyorum. Aynı numarayla tire çıkış yazdım. Tamam mı? Kaydet dedim. Farklı kaydet dedim. R G B'li halimiz duruyor. Bu da çıkış halimiz. Mail atacağımız. Bütün her şeyi seçiyorum. Renklerimi. Hangi renklerim çıkış olacaksa seçiyorum. Seçili hale getir demek de kontrole basıp şöyle seçili hale getiriyorsun. Ben önce kanallarımı seçiyorum. Tamam mı? Sonra geliyorum. Hemen aks. Aksımızda bilgilerimizi yazıyoruz. Müşteri kısmına Pacalı Kids. Desen no kısmına sıfır elli beşmiş. sıfır elli beş. Buraya da kaç renkti? Desenimiz bir, iki, üç, dört, beş renkmiş. beş renk yazıyoruz. Tamam mı? Şuradan şunu silelim. Bu zaten sizde olmayacak. Sonra Shift'e bastım. İki layer'ı seçtim. Ctrl E ile birleştirdim. Ctrl A dedim. Hepsini seç. Ctrl C'yi birkaç kez yapıyorum. Geliyorum buraya. Ctrl V. Aksımı buraya taşı koydum. Taşıma aracımı alıyorum. Aksımı artık uygun bir yere koyuyorum. Yanlardan. Tamam mı? Atıyorsunuz, atıyorum çok böyle kare bir şey. Sadece altları koyarsınız. Zaten bu aksları değiştirirler onlar. Kendilerine göre uygun bir şekilde. Geldim. Şuradaki bilgiyi sildim. Bak hala hepsi seçili. Hepsine aynı işlemi yapıyorum. Tamam mı? Şimdi fon, beyaz, mavi, fuşya, siyah. Bak hepsinde aksımız var. Şimdi puntoyu dokuz yaptım. T harfini aldım. Fon, çift geldim. Kontrol V. Beyaz geldim.
Kontrol V. Açık mavi geldim, yapıştırdım. Fuşya, Kontrol J, Kontrol V, siyah, Kontrol J, Kontrol V. Tamam mı? Kontrol V, seçisiz hale getirdim. Desenimiz Kontrol S ile kaydediyoruz. Hazır. Bitti.